Ben gene söylüyorum. Benim isteğimle de kimse aşağıda kalmıyor. Herkes kendi
MasterChef iki bin yirmi dörde damga vuran Ayşe Ekiz bugün Deniz'le kavga etmiş bulunmaktadır. Deniz yine her zaman gibi çirkef sözlerine devam ederken bu kez hedefinde Ayşe Ekiz vardı. Ayşe Ekiz Acun tarafından ve şefler tarafından takdirini kazanan bir yarışmacıydı. Ama Deniz öyle değildi. Deniz'i ne izleyiciler seviyor ne de yanındaki takım arkadaşları seviyordu. Deniz'i hiç kimse sevmiyordu. Deniz gıcık gıcık laf ediyor ve herkesi galayana getiriyordu. Öyle ki Deniz ve Ayşe Ekiz arasında sözlü atışma yaşandı. Ayşe, ben sadece yemeğimi yaparım, beni herkes seviyor dedi. Ama Deniz yine böbürlü laflar söyleyerek beni de herkes seviyor fakat sen köyden gelmişsin, çobancılık yaparken buraya katılmışsın. Ben bunun yıllarca eğitimini aldım, senden daha üstünüm dedi.